Herkese merhaba. Kapanış öncesinde tekrar bir video çekeyim istedim. Şimdi dün akşam saat 6'da başlayan şu güçlü satışı yaşadık. Daha sonra ertesi güne geçtiğimizde de daha zaten sabah piyasalar açılmadan tekrar dolar şu büyük yeşil alana geri dönmüş oldu. Bu büyük yeşil alanın geçmişten nereden geldiğine bir bakalım. Bu Aralık ayında 14'ün kırılıp 18 liraya gitmeden önce şu yatay sürecin alanı aslında. Dün yapılan müdahaleye rağmen tekrar bu bölgeye dönmüş olduk. Şimdi bakalım önümüzdeki süreçte neler yaşanabilir. Şöyle 15 dakikalığa bir dönersek burada bir flama oluşumu var. Yalnız bu 15 dakikalıklardaki formasyonlar çok güvenilir formasyonlar değildir. Gerçi kanalın eski izleyicileri bilir. Formasyonlara ben kahve falı niyetine bakıyorum. Yani çok da önemli değillerdir. Ama eğer çalışacak olursa şu yükseklik kadar bir yükseliş getirebilir. Onun bir seviyesini ölçelim. Kırıldığı yerden de tahmini şöyle bir yükseliş hedefi belirleyelim. 14, 13, 14, 14'lere doğru bir yükselişi tetikleyebilir eğer bu formasyon çalışacak olursa. Ama tabii bizim için önemli olan destek dirençlerimiz. Şurada bir destek bölgemiz var. 13.45, 13.52 aralığında. Şu an bunun üstüne atmış durumda. Yukarıda tekrar şu alana geri dönebilecek mi? İlk olarak bunu takip edeceğiz. Eğer bu alana tekrar bir dönüş yaşayamazsak işte o zaman biraz sıkıntılı bir görünüm olacak. Çünkü şurada bir tepemiz var. Buradan gelen satışlar sonrasında şu yükseliş tepki alımı mı yoksa bir yükseliş mi, buna karar vereceğiz. Eğer burada oluşan tepe buradan tekrar satışlarla karşılaşırsa şu bir önceki dibin de altına inme ihtimali oluşacak. O yüzden en geç yarın şu aralığa tekrar geri dönmesi bizim için önemli olacak. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Saatlik grafiklerden tekrar bakarsak şu 13.90'lara ilk geldikten sonra gelen şu satışların dibi 12.75 bölgesindeydi. Daha önceki analizlerde de hep konuştuk bu bölgeyi. Bu bölge kırılmadan ben düşüşün başladığını düşünmeyeceğim. Ancak 12.75 altında sıkıntı olacaktır. Bu da 11.60'a doğru bir satış getireceğini zaten önceki analizlerde tekrar konuşmuştuk. Şu an için Şuradaki direncimizin üstünde kalmaya çalışıyoruz. Bu da sabah bahsettiğim 13.57. Şimdi bir de gram altına bakalım. Gram altında bu Aralık ayındaki yatay hareket 800 ve 768 aralığındaydı. Ons altının yükselişinden dolayı dünkü dolar TL düşüşünden çok fazla etkilendiğini söyleyemeyiz gram altının. Tekrar 800 seviyesine geri döndü. Bu 800 seviyesini dolar Türk lirasındaki 13.90 olarak düşünebilirsiniz. Hatta dünkü düşüşten önce bu bölgenin üstünde hareketler görmeye başlamıştık. Bunun da nedeni açıkçası ons altının yükselişiydi. Fakat dolar Türk lirasına gelen satışlarla 768 olan şu desteğine doğru bir geri çekilme yaşadık. Şu anda da tekrar 800 direncinde. Burada da gene bir flama oluşumu var. Ama dediğim gibi yani bunlara çok fazla takılmayalım. Çalışırsa da aklımızda bulunsun. Evet, bugünlük de bu kadar olsun.